Ahmet Hakan'ın Erdoğan'a verdiği aklın gerekçesi bakın neymiş Trump'ın, savaş bitiminde Gazze'yi biz alıp imar edeceğiz, arsızlığına rağmen, Tayyip Bey'in susma hakkını kullandığını, kamuoyunun yüzde sekseni bilmiyor, çünkü iktidar destekçisi medya bu konudaki tartışmaların haber niteliği taşıdığına inanmıyor. Oysa bir yandan solcular sıkıştırıyor Erdoğan'ı, diğer yandan sağcılar, hani sen Gazze'lileri çok seviyordun, haydi tam zamanı, ey Trump, o çeksene diye tahrik ediyorlar. Cumhurbaşkanlığı uçağının müzmin konuklarından biri olan Ahmet Hakan ise çıkılacak beş günlük Uzak Doğu gezisinde yerini sağlamlaştırabilmek için midir, yoksa gereğini yerine getirmek için midir nedir? Erdoğan'ın bu sessizliğini akılcılık olarak tarif ediyor. Muhalefetin susuyorsun, neden cevap vermiyorsun demesine hiç aldırış etmeyin diyor. Peki Ahmet'in, Erdoğan'ın sus pus olmasını tavsiye etme gerekçesi ne? Onu da yazıyor Ahmet, Erdoğan, Trump'a cevap verirse, Trump'la kurulmaya çalışılan diyalog potansiyeli ortadan kalkarmış. Nasıldı o söz? Merdi Kıpti şecaat arz ederken sirkatin söylermiş. Hayali bile. Cihan Değer psikoloji araştırmacılarının yaptığı bir deneye göre, Homo sapiens'in yaşayan en yakın akrabalarından olduğu düşünülen bonobolar, cüce şempanzeler, insanların bir konuda cahil olup olmadığını anlayabiliyormuş. Canlarım, mesela diyorum, haber kanallarının her biri kadroya birer bonobo maymun alsa, bonobalar, kendisiyle aynı fikirde olmayan herkese yanlış düşünüyorsun diyen konuşan kafaların cehaletlerini derecelendirip izleyicilerle paylaşsa ve onlara bu ise her söylediğinin doğru olduğunu zanneden geri zekalının teki mesajı verse, biliyorum efendim, benimki de ham hayal ama olsun, hayali bile cihan değer. Salla başlar Arap dil bilgini Ahfeş, kendisini dinleyecek kimse bulamayınca, dersi keçisine anlatırmış ve zaman zaman keçinin başına bağladığı ipi çekerek söylediklerini onaylatırmış. Bizim deyimler sözlüğümüzde her fikri başını sallayarak kolayca kabul eden yalakalar için Ahfeş'in keçisi gibi sallar başını deyimi kullanılır. Az gelişmiş ülkeler neden mi az gelişmiştir? Bakanları, milletvekilleri, üst düzey bürokratları ve iktidar destekçisi gazetecileri Ahfeş'in keçisi gibidir de ondan.